Denizde, deniz iletim hatlarında, deniz tabanında ve kara üretim tesislerinde yürüttüğümüz çalışmalar büyük bir hızla 24 saat esasına göre 7/24 devam ediyor. Mart 2023 hedefimize yetişebilmek için çok yoğun bir gayret içerisindeyiz. Akdeniz'de Abdülhamit Han bildiğiniz gibi taşucu prospektini kazıyor şu anda. Kara sahalarında da aslında ham petrol üretiminde de çok ciddi artışlar, gerek üretim gerek rezerv ekleme anlamında son yıllarda önemli başarılar kazanmış durumda. Bu çalışmalar Esma Çevik sahasında kendini gösteriyor. Yeni Esma Çevik sahaları bulunması ya da Esma Çevik'in etrafındaki benzer yapıların kazılmasıyla beraber oradaki çalışmalarımızı da yoğunlaştırıyoruz. Aynı zamanda tabii hem Esma Çevik'i geliştirmek hem de bölgedeki etrafındaki potansiyeli aramak için Gabar kuyuları, Gabar 1-2 kuyuları, yeni arama kuyularıyla beraber bölgede varız. Türkiye tabii büyük bir enerji ihtiyacı içerisinde olan bir ülke. Gerek ham petrolde gerek doğalgazda. Üretimimizin tüketimimizi karşılama oranı ham petrolde %10'larda, doğalgazda ise %1'lerin altında. Dolayısıyla büyük bir açığımız var. İkisinde de büyük bir açığımız var ama tabii doğalgazdaki açığımız daha büyük ve belirgin bir şekilde ortada. Türkiye aslında enerji girdileriyle beraber, enerji girdilerine ödediği maliyetlerle beraber ayağındaki prangalardan yeni keşiflerle beraber kurtulabilme imkanı var. Bu arkamızda gördüğünüz kara tesisi Avrupa'nın en büyük gaz işleme tesislerinden bir tanesi. 7 gün 24 saat çalışarak aslında 10 ay gibi bir kısa süre içerisinde tesis, yüzey tesisi bu hale getirildi. Ve artık devreye alma aşamasında birçok sistem devreye alınıyor. Artık üst yapının son işlemleri yürütülüyor. Çalışan arkadaşlarımızın %80'i Türk. Dolayısıyla endüstri açısından da bir ilk olacak. Türkiye'nin en büyük doğalgaz işleme tesisi çok yakın bir süreç içerisinde inşallah devreye alınacak. Ve bu süreci aslında Türk mühendisi ve teknisyenleri beraberce hazırlamış olacağız. Nitekim bu yönde dünyanın değişik petrol şirketlerinden değişik bölgelerde talepler de almaktayız. Malezya'dan Brezilya'ya kadar aslında uzanan bizim başarı öykümüzün sonucunda bize ilgi duyan, bizimle çalışmak isteyen gruplar, firmalar, devletler var.